çatı tam dur. Ee, şuradan hamuru şuraya çek. Thank you. <laughs> <laughs> Ç Çekiyor mu? Öyle çekme hadi yamuk yumuk çekme şunu ya. Ben... Tamam ya. Can sen çok şey sen Beyza çok konuşuyor ya. Efendim? Ali bilmiyor çekmesini ben çekeyim diyorum. Ben biliyorum. Ben, sen sen daha Ali, görme, Ali, bilmiyorsun ya. Ali bilmiyordu. Sen bilmiyor muydun? Yok kafa geyik ya. Ali Ali bu kalmamış ya. Ne? Şaka yapıyor. Çok abi. konuşuyorsunuz ya. Çek çek abi. Bana ne bakıyorsun sen? Nereye bakıyorsun? Çeksene şurayı. Bak çek baba. Ya sanki birileri izliyordu. Otur, Bunu atacağım ya onu çoğal. Bak. Şurada ve şurada ve şurada ve şurada ve Tamam Çıkıyor. baba. i̇çecek. İç, Geçiyor sen geçti. Bir Yanmış bir de. Bir de geliyoruz bir tane daha bir Bir tane. Bir tane havlu ya büyük. Hata var tamam yeter yeter.